Seviyorsan git konuş bence.
Gülşah, bırak gitsin. Dönerse senindir.
Belki çok dönmek istiyordur, çok dönmek istiyordur da dönemesin diye her şey yapılmıştır değil mi? O da ne yapsam ne etsem diye düşünüyordur.
Düşünmeyecek Gülşah'cığım, bilecek. Bilecek. Nasıl posta koymayı biliyorsa özür dilemeyi de bilecek. Sakın. Sakın yüz vermiyorsun. Çünkü sen daha ne olduğunu anlamadan bir anda kendini mağdur ilan edilir. Öyle şaşır kalırsın, böyle kalırsın.
Aman durmadan mağrur olmaktan iyidir. Ya acaba o ne hissetti, ne yaşadı, kalbi nasıl kırıldı, canı nasıl acıdı? Sordun mu, düşündün mü hiç?
Sen niye sorasın Gülşah? Onun tribinin analizini mi yapacaksın sen? Hayır. Koskoca adam gelecek anlatacak derdi neyse. Ayrıca o sana sordu mu? Sordu mu ya? Sen neler yaşadın? Neler hissediyorsun sen? Sana sordu mu bu? Ha? Sordu mu? Aa, ama niye senin sorulmaya ihtiyacın yok çünkü mağdur köpek.
Düzgün konuş. Kardeşimle. O çocuk öyle bir çocuk değil.
Değil.
Olmadığı gözünün içinden belli. Çocuk köpek gibi aşık sana, aşık.
Aşk böyle bir şey değil Gülşah.
Oo Esenler! Uzman görüşü geliyor Esenler, Esenler!
Veliaht yeni bölümüyle bu akşam Show TV'de.